Süleyman Bey, İHKİB'in düzenlediği Design to Future zirvesine katılımı sağladınız. Zirvede moda endüstrisinin geleceğini mercek altına aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Önemli bir organizasyon. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle ekip başkan vekili Mustafa Paşahan'a, ekibine, aynı zamanda Avrupa Birliği delegasyonunu uzun yıllar sonra aramızda görmek beni mutlu etti. Çünkü ben sektörün geleceğinden umutluyum. En azından sektörün paydaşları burada sektörün geleceğiyle ilgili kendi içlerinde yaptıkları önemli çalışmaları ifade ettiler. Biz de bunu anlatma imkanını bulduk. Şu anda tabii ki Avrupa Birliği'nin iki tane önemli mottosu var. Biri dijitalleşme, biri sürdürülebilirlik. Bunları sektörde en iyi uygulayan firmalardan biriyiz. Ve aynı zamanda biz yaklaşık olarak seksen ülkede dünyanın her yerindeyiz. Ve şu anda da bizim yurt dışı bayi toplantımız var. Ona acilen yetişmek zorundayım. Dünyanın her yerinden gelen global pazarlardaki müşterilerimiz var. Yarın da zaten fuarın açılışı var. Fuarda da firma olarak markalarımızla katılıyoruz. Fuarda da ben önemli bir organizasyon olduğunu düşünüyorum fuarın. Ve aynı zamanda fuara katılan bütün arkadaşlarımıza, firmalarımıza da hayırlı işler diliyorum.
Peki biliyorsunuz Ocak ayı e, ihracat rakamları açıklandı. Hazır giyim ve konfeksiyon sektörde Ocak ayında bir virgül dört milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? iki bin yirmi beş yılı için hedefleriniz neler olacak?
Sektör maliyetlerle ilgili büyük sorun yaşıyor ama büyük de bir değişim yaşıyor. Yani burada sektörün kendi içinde o moralini ve enerjisini artıracak olan bir takım uygulamalar da başladı. Özellikle KOSGEB destekleri, yani çalışan başına iki bin beş yüz T L'lik destek, bu önemli. Ama biz bunun tüm firmalara, yani sektördeki tüm firmalara uygulanmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyada bir değerler ekonomisi var, bir de ölçek ekonomisi var. Yani bu ölçek ekonomisinde global rekabetin içinde kendi içinde büyük bir mücadele veren firmalarımız da bunun dışında kalmamalı diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda da şunu kendi içimizde düşünmemiz lazım. Daha önce mesela Türk markalarının yurt dışı mağaza sayısı bundan otuz yıl önce, yirmi beş yıl önce elli tane bizim mağazamız bile yoktu. Şimdi beş binin üzerinde mağazamız var. yirmi binin üzerinde satış noktasında Türk markalarının ürünleri satılıyor. Yani bu markalaşma yolculuğunda özellikle mücadele eden ve büyük bir çaba sarf eden firmalarımıza da destek olduğumuz zaman, daha önce üreticilerimiz yurt dışındaki markalara üretim yapıyordu. Ama şimdi üreticilerimiz dünyada var olan Türk markalarına üretim yaparak aslında bunu kompanse edebilirler.